Diyanete, zekke, taviyetler, cemaatlere ayrılan parayı nereye ayırmış hayatı boyunca? İnsanlara hain diyorlar ya. Hainin anlamı nedir biliyor musun? Ülke toprağını satan, çocuğunu askerden kaçıran, kasayı boşaltan, ülkenin zarar getirecek her türlü eylemlerinde bulunan kişiye hain denir. Teröristlerde kahvaltı yapan, halay çeken, lahmacun yiyen, onlarla pazarlık yapan kişi haindir. Bunu kim yaptıysa siz hepiniz daha iyi bilirsiniz. Tohumuna kadar ithal ettiğim bir İsrail'e karşı el pençe duruyorsun ya. Ondan sonra bana diyorsun ki işte Gazne'ye gidelim. elli tane Müslüman ülke var ya. Bu iş bize mi düşüyor? elli tane Müslüman ülkenin arasında bir tane fedai biz mi çıkıyoruz? Diğerleri neci bu dünyada ya? Türkiye dini olarak İslam olabilir. Uygulamada İslam uygulanmıyor şu an. İslam'ı kim yaşıyor bu ülkede bana göstersene. Başındakinden sonuna kadar yaşanmıyor şu an İslam'a ya. Müslüman adam hırsız olmaz en başta. Yalancı olmaz. Müslüman vaat vermez. Müslüman halkını kandırmaz. E bunların hepsi var hocam. Nasıl olacak? Hani Müslümandık biz? Ben her zaman şunu söyledim. M H P düşerse vatan kurtulur. AK Parti düşerse iman kurtulur. Her ikisi birden düşerse de Türk halkı kurtulur. Son